Araba bir geçsin mi?
Malumunuz Ramazan ayı geldi. Ramazan ayında fakir ve muhtaç yetim ailelerimize gıda yardımı, et yardımında bulunuyoruz. Bugün de inşallah tavuk eti yardımında bulunacağız. Ramazan ayı demek bereket ayı, rahmet ayı, infak ayı, zekat verme ayıdır. Bu ayda hayır ve hasenatların çokça Allah katında sevap ve mağfiret vesilesi oluyor. Dolayısıyla biz de bu ayda hazırlıklarımızı yaptık. Bugün inşallah yüzlerce ailemize tavuk eti vereceğiz. Önümüzdeki günlerde de bu ailelerimize gıda vereceğiz inşallah. Fakat netice itibariyle bu bir aydır. Bizim onlara verdiğimiz belki birkaç gün, bir hafta, 10 gün belki onlara yetecek ya da yetmeyecek. Hal böyle olunca ondan sonraki günlerde de bu muhtaç ailelerimizin sofralarında yine yemek olması gerekiyor. Bu konuda hayırseverlerimizi yardıma çağırıyoruz. Bize yardım etsinler, bu ailelerimizin sofrasında bulunsunlar. Onlar da katkısı bulunsun bu ailelerimizin sofrasında. Çünkü bu insanlar oruç tutacak, onlara dua edecek. Bu vesileyle belki onların hastalarına şifa olacak.